Bu videoya pat küt gireceğim arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta oyunda gerçekleşmiş en ilginç on oyun hatasına bakacağız. Büyük ihtimalle başta ilginç atarım, şöyle yaparım şöyle yaparım, hiçbir fikrim yok. Ayrıca dün yüklediğim videoya bir günde elli bin like geldi arkadaşlar. Dünkü detay videosunda bir günde elli bin like geldiği için yeni detay videosu kısa zaman içinde sizlerle birlikte olacak. Ayrıca bu videoya da yüksek sayıda bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Bu videolarda biliyorsunuz mükemmel şeyler göstereceğim size. Oyunda gerçekleşmiş bu buglardan çoğu oyundan kaldırıldı. Fakat sadece birkaç tanesini oyunda halen uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda teşekkür ederim, altı yüz yirmi beş bin abone olduk arkadaşlar. Artık yolumuza yeni hedefler koyuyorum. altı yüz elli bin abone ilk hedefimiz, ikinci hedefimiz de yedi yüz bin abone arkadaşlar. yedi yüz bin abone özel sen de çıkana kadar kum yedim videosu gelecek. Çok ciddiyim, gelecek bu video. Nasıl olacak bilmiyorum. Fakat ben bunu yapabilirim. Kanalı izleyenlerin yarısı abone değil, yani abone olursanız güzel olur. Hem de bu videoyu siz de kaçırmamış olursunuz. Kısa zaman içinde yedi yüz bin abone olmak istiyorum. Neyse videoya geçelim. Arkadaşlar oyundaki ilk bug'ımız, önceden oyunda olan bir tane harita vardı. Önceden oyunda böyle bir harita vardı ve bu haritada Darryl'la birlikte girince oyun tamamen bug'a giriyordu. Bu harita yalnız yıldız modu diye bir mod vardı. Orada mevcut arkadaşlar bu harita ve bu haritanın etrafı tamamen sularla kaplı. Yani bu haritanın etrafına Darryl'la çıkabilirsiniz. İnanılmaz derecede bug'lar oluyor bu haritada. Şu an gördüğünüz gibi bu arkadaş suya doğru gidecek. Şu an bu Darryl'a iyi bakın. Bastığı basacak ultiye suya doğru gidecek. Ve su da gidecek, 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 gidecek zannedeceksiniz. Fakat gidene gidiyor ve orada tıkalı kalıyor ve suda hiçbir şekilde hareket etmiyor. Herhangi bir karakter bunu öldürene kadar oradan kıpırdayamayacak. Fakat ultisini doldurdu. Ultisinden beraber sanırım bir yere daha gidecek. Ultisini doldurdu. Ultisinden beraber kaçmaya çalışabilir. Evet, ultisinden beraber kaçıyor. Oha! Abi harita manyak bir harita. O haritanın uzaktan görünüşü burada var arkadaşlar. Bu haritada oyunu bug'a sokmadan şu şekilde de gidebiliyorsunuz. Şuradaki Darryl'a iyi dikkat edin. Buradaki Darryl oyunu hiç bug'a sokmadan durmadan ilerleyecek. Böyle gidiyor ve gördüğünüz gibi duvarın içinden geçebiliyor arkadaşlar. Duvarın içinden geçme bug'ı var Darryl'la. Darryl çok hileli bir karakterdi önceden. Darryl'ı on dört kez arkadaşlar güçsüzleştirdiler. on dört kez nerf geldi Darryl'a. Ve Darryl haritada bildiğiniz ışınlanıyor. Darryl iğrenç bir karakterdi önceden. Fakat Darryl'ı sonradan gö- gördüğünüz gibi mükemmel bir karakter yaptılar. Bütün Darryl'lar böyle gördüğünüz gibi uçuyor. Bu nasıl bir manyaklık bilmiyorum. Abi hepsi uçuyor. İnanılmaz bir bug. Süper bir bug. Burada gördüğünüz gibi üç Darryl'ı uçuyor. Ve oha! Duvarın içinden geçti. Şimdi gene Darryl'la alakalı bir bug'a geçeceğiz. Darryl'da o kadar çok hile vardı ki arkadaşlar. Darryl önceden hileli bir karakterdi. Bug'lı bir karakterdi. Darryl dediğim gibi on dört kez güçsüzleştirildi. Ve on dört kez güçsüzleştirildikten sonra bugünkü Darryl halini aldı. Daha düne kadar Darryl'ın sudan geçmesini yasaklamışlardı. Fakat Darryl artık yeniden sudan geçebiliyor. Ve Darryl'la ilgili en büyük bug'lardan bir tanesi. Uçan Darryl bug'ını göstereceğim size. Bu video beş Aralık iki bin on yedi tarihinde yüklenmiş. beş Aralık iki bin on yedi videosu arkadaşlar. Burada da Darryl uçacak. Sizden şuradaki ana dikkat etmenizi istiyorum. Darryl'a dikkat edin arkadaşlar. Darryl birazdan Shelly'den yiyecek. Darryl ultisini kullanırken Shelly'nin onun attığı nerf sayesinde uçacak birazdan. Ve Darryl'ın şu an ultisi var. Darryl tam ultisini basarken Shelly arkadan Darryl'a doğru ulti atarsa böyle Darryl uçuyor. Haritanın bir köşesinden bir köşesine gidebiliyorsunuz. İnanılmaz bir oyun hatası.
Bunu bir kez daha izletmek istiyorum size. Darryl rakibi ultisini atacakken arkasından Shelly ona gördüğünüz gibi şu an basıyor şey ultisini ve Darryl haritada bir yerden bir yere uçabiliyor. Önceden Darryl'ın bir yerden bir yere uçma süresi on beş saniyeydi. Yani Darryl on beş saniye boyunca durmadan yuvarlanabiliyordu. Fakat Darryl'ın yuvarlanma süresini üç saniye mi dört saniye mi ne kısa bir süre yaptılar. Yani Darryl inanılmaz bir nerf yeri. Darryl önceden bildiğiniz hileli karakterde. Abartmıyorum, cidden abartmıyorum. Hileli bir karakterdi Darryl. Şimdi canım Berat Ali'cim ve canım Y B C'nin çektiği değişik bir video var. Bu videoda da oyunun buglarını göreceksiniz. Brawl Pass'le ilgili bir bug var arkadaşlar. Brawl Pass'te ödüller kısmına gelirseniz Brawl Pass'in son tarafına geliyorsunuz ve Brawl Pass'in son tarafında büyük kutu açarken sizi bir bug karşılayacak. Bunu Y B C'den Berat Ali çekmiş fakat farkını değiller. Fakat bunu izlerken siz farkına varıyorsunuz. Hadi bu videoyu izleyelim. Şu an Y B C'den Berat Ali'nin yirmi yedi tane büyük kutusu var. Y B C'den Berat Ali burada kutuyu açıyor ve iki kez tıklarken, hızlıca iki kez tıklarken iki tane kutu gidiyor fakat bir tane kutu açıyorlar. Yani iki tane bir tane kutuları boşa gidiyor. Hızlı hızlı büyük kutulara basarsanız Brawl Pass'te ikişer ikişer atarsınız, açarsınız kutuları ve çoğu boşa gider arkadaşlar. Kesinlikle kutuları hızlı açmayın. Burada Berat Ali hızlı açmış kutuları ve kutuları bug'a girmiş. Normalde yirmi yedi tane kutusu varken on üç tane kutu açmak zorunda kalmış. Yani geçmiş olsun Berat Ali diyoruz buradan sana. <laughs> yirmi yedi tane büyük kutu açmak yerine on dört tane büyük kutu açtı ve çoğu da boşa gitti arkadaşlar. Yani siz siz olun, buradaki büyük kutuları hızlı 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 açmayın. Şimdi oyunda bildiğiniz gibi çift hesaplaşma diye bir mod var arkadaşlar. Çift hesaplaşma modunda çift giriyorsunuz biliyorsunuz. Fakat bu modda üç kişi girenleri gördünüz büyük ihtimalle. üç kişi girmek size biraz ilginç gelmiyor. Fakat bu oyunda çift hesaplaşma moduna beş kişi girebiliyorsunuz. Bunun da videosunu Türk YouTuber Yunus Altınsoy çekmiş. Onun kanalından izleyelim. Şimdi bu videoda ne oluyor? Nasıl bug yapıyorlar? Bu bug kaldırıldı mı? Hiçbir fikrim yok. Fakat burada Yunus Altınsoy'un videosunda beş kişi birden katılıyorlar ve beş kişi birden takım arkadaşı olacak arkadaşlar. Şimdi bunu kısaca izleyelim. Şu an oyuna girdiler. Hazıra bastılar. Herkes hazır çekti. Şu an oyuna girdiler. Evet, şu an oyunlar beş kişi birden oyuna başlayacaklar galiba. Oha! Burada normalde çift hesaplaşma modunda üç kişi olabilirsiniz hileyle. Bir hileyle üç kişi olabiliyordunuz benim bildiğim. Fakat beş kişi inanılmaz bir rakam. beş kişi takım arkadaşı oluyorsunuz ve siz bunu çift hesaplaşma modunda oluyorsunuz. Kalan takım sayısı dört diyor. Herhalde diğerleri tek tek takım olmuş. beş kişi birden bir takıma girince oyun cidden inanılmaz değişik oluyor. Bunun üstü yok. Bu ulaşabileceğiniz maksimum. Bu mantığın aynısı şöyle çalışıyor. üç kişi birden de çalıştırabiliyorsunuz bunu. üç kişi birden de takım olabilirsiniz. Burada da çift hesaplaşma modunda üç kişi birden takım olarak girdiklerini görebilirsiniz. üç kişi birden takım olmuşlar. üç kişi, dört kişi, beş kişi Brawl Stars çift hesaplaşma modunda takım olabiliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz değişik hatalar varmış oyunda önceden. Fakat bu hatayı da kaldırdılar. Bunu artık yapamazsınız. Nasıl yapıldığını bilmiyorum zaten. Ve biliyorsunuz oyuna son zamanlarda bir tane karakter eklendi. Surge'ye. Surge'yle ilgili bir tane oyun hilesi vardı. Ben bunu efsane mi gerçek videomda göstermiştim. Fakat orada yapamamıştım. İyi ki de yapamamışım. Bu hileyi arkadaşlar yapabiliyorken yapmak büyük bir suçmuş ve ben Surge'ün hilesini yapamadığım için çok mutluyum. Surge'den beraber Surge'ü sınırsız bir şekilde seviye atlatabiliyorsunuz. Ve bu seviye atlatma Surge'ün ultisinden aksesuarına aynı anda basınca oluyor. Fakat Supercell bu bug'ı arkadaşlar kaldırdı. Haberlere gelirseniz haberlerde burada gördüğünüz gibi bir gün önce bir tane güncelleme geldi. Ve Supercell bu Surge'ün bug'ını kaldırdı. Artık Surge'den beraber bu hileyi, bu hatayı yapamazsınız. Fakat nasıl oluyor hemen bakalım. Bu arkadaş almış yanına boyu Bo'nun ultisinden beraber Surge'ü kasıyor. Ve birazdan Surge durmadan seviye atlayacak. Aksesuarla ultiye aynı anda basarsanız Surge seviye iki oluyor.
Ve bunu bir kez daha tekrarlayacak. Surge seviye üç oldu gördüğünüz gibi. Ultisi kesinlikle gitmiyor. Ve Surge birazdan seviye dört olacak. Ultisini hiç kullanmadan seviye dört olacak. Tamamen aksesuarla ultiye aynı anda basarsınız. Surge oyuna seviye dört olarak başlıyor. Seviye dört oluyor galiba bu. Ve Surge'ün seviye dört olması da büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü Surge'ü biliyorsunuz ne kadar seviyesi yükselirse o kadar fazla level atlar. Ben bunu efsane mi gerçek videomda gösteremedim. Fakat arkadaşlar bu da oluyor, bunu da söyleyeyim. Yalnız Supercell bunu kaldırdı, tekrar söylüyorum, bunu boşuna denemeyin, artık bunu yapamazsınız. Şimdi ise arkadaşlar oyunda önceden olan bilet etkinliklerde bir tane bug vardı. Ne kadar bilet verirseniz o kadar size ödül geliyordu. Ve biletli etkinlik bug'ında bir tane arkadaşlar canavar vardı. Çoğu kişi hatırlıyordur. O canavarı bug'a düşürebiliyordunuz. El Primo ile o canavarı köşeye sıkıştırıp onu orada sonsuza kadar dövebiliyordunuz. Bu videoyu da izleyelim şimdi. Bu videoyu da Harun Kılıç çekmiş arkadaşlar. Harun Kılıç'ın çektiği bu videoda buradaki robotu birazdan El Primo köşeye sıkıştıracak ve robot hiçbir zaman hareket edemeyecek.
Aga be.
El Primo aksanı kullandı.
Aga be reis ne oldu?
Robot köşeye sıkıştı ve robot hiçbir şekilde kıpırdamıyor.
Sonuna
Robot kıpırdamıyor fakat dibine roket atabiliyor.
Ama bakın çılgında böyle şeyler yapabiliyor.
Bu şekilde robot da çılgın on altıya kadar gelebiliyorsunuz.
Buralara alev atıyor. Bir tane şey Ice'ı
Ve çılgın on altıya gelmek o zamanlarda inanılmaz bir şeydi çünkü size çok süper ödüller veriyordu.
Var bir de ben
Ve robot gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hareket edemiyor. Robotu sonsuza kadar tokat manyağı yapabiliyorsunuz. İnanılmaz bir oyun hatası. Bunu da kaldırdılar arkadaşlar. Artık bu bug da oyunda yok. Yani bunu artık yapamazsınız. Ve arkadaşlar oyuna son gelen güncellemede süper şehir saldırısı. Buradaki yaratıktan ilgili boy, ilgili bir oyun hatası daha vardı. Fakat bunu da kaldırdılar. Fakat kaldırılmadan önce nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Gene çılgın on altıya gelmeniz mümkündü. Genellikle bu tür boss saldırılarında oyunda çok fazla hata oluyor. Ve bu videoyu izleyelim bakalım bu oyun hatası nasılmış. Bu videoyu da Azat Nebu çekmiş. Azat Nebu oyuna başlarken tek bir karakter saldırıyor. Tek bir karakter saldırdıktan sonra ultisini solda gördüğünüz buradaki binalara atıyorsunuz. Oradaki binaları kendiniz yıkıyorsunuz. Şehre kendiniz hasar verdikten sonra robotu bırakıyorsunuz. Robot şehre hasar vermeye başlıyor ve robot şehre hasar verdikten sonra bir yere takılıyor ve hiç kıpırdamıyor. Robot takılmazken robotu gidiyorsunuz ve pataklıyorsunuz. Robot size hiçbir şekilde hasar vermiyor arkadaşlar. Dibine girerseniz hasar veriyor. Dibinden uzak duracaksanız uzaktan bu robota sıka sıka robotu da öldürebilirsiniz. Bu da güzel bir oyun hatası. Robot hiçbir şekilde kıpırdamıyor ve çılgın on altıya kadar bunun sayesinde gelebiliyorsunuz. Fakat bunu da kaldırdılar arkadaşlar. Bu bug'ı ise bütün Türk YouTuber'lar yaptı neredeyse. Önceden bir sene önce arkadaşlar, tam bir sene önce oyunda gene robot işgali haritasında bir bug vardı. Robotlar geliyordu ve robotlar gelince siz robotlarda ne kadar süratle kalırsanız kalmaya çalışıyordunuz. Fakat El Primo duvarların olduğu yere böyle içine girerse robotlar sizi göremiyor ve bug'a giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi robotlar hiçbir şekilde kıpırdamıyor. Robotlar bug'a girdi. El Primo orada on üç dakika boyunca bekleyecek. on üç dakika bekledikten sonra inanılmaz büyük bir ödül alacak. Jetonunu alacak. Kasa hiçbir şekilde hasar vermeyecekler ve gördüğünüz gibi inanılmaz büyük bir şey. Toplamda on üç dakika on dört saniye boyunca orada bekliyorsunuz. Ve mükemmel bir oyun hatası. Eğer sizin de bildiğiniz oyun hatası varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu da gelecek videoya çıksın. Ve şimdi biliyorsanız efsane mi gerçek mi serisinde bizim güzel serilerimiz olur. Dostluk maçı oluşup dostluk maçında her türlü şey deniyorduk. Efsane mi gerçek mi serim aslında bütün oyun hatalarının gösterildiği bir seri. Ve o seride arkadaşlar ben size bir şey göstermiştim. on tane Dynamike aynı anda aksesuar basarsa oyununuz çöker demiştim.
Oyununuz on tane Dynamike aynı anda aksesuara basarsa bug'a girer, oyun hata verir ve bu şekilde çöker. İzleyelim videoyu. Bu videoda gördüğünüz gibi ortaya on tane Dynamike geliyor ve ortaya on tane Dynamike geldikten sonra bütün Dynamite'ler aynı anda aksesuara, aksesuara basarsa oyun çöküyor ve bastılar. Oyunda büyük hatalar ortaya çıkıyor ve server error elli bir geliyor. Bazen kırk üç geliyor ve oyun bu şekilde çöküyor arkadaşlar. Efsane mi gerçek mi serisi videolarında ben birkaç tane oyunu çökertmiştim, böyle bir şeyler denemiştik. O seriye gitmek istiyorsanız sağ üst taraf şurası mı oluyor, şurası mı oluyor bilmiyorum. Oradaki kartlara tıklarsanız oradaki kartlardan efsane mi gerçek mi serimin bütün bölümlerine gidebilirsiniz. Bir hata virüsünün daha sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız detay videosu, gizem videosu, her türlü videoyu atıyor arkadaşlar, çekiyorum biliyorsunuz. İnanılmaz sayıda like geliyor. Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.